Merhaba arkadaşlar, bölümümüzde arkadaşlar zombi tsunami oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başladık arkadaşlar. Aa, ne çıktı? yedi. Aa, şu iki kişiyiz. Aa, tabela. yedi yazdı yine ya. Tamam. Acaba yedi ne işe yarıyor? Arkadaşlar böyle bir oyun. Yani oynamanız ters. Aa, öldü bir tanesi. Bir tanesi aramızı terk etti. Arkadaşlar bundan para çıkıyor ya. Bazen de adam çıkıyor arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu çok güzel. Herkes yiyebiliyorsun. Arkadaşlar her şeyi yıkabiliyoruz bununla. Tok tek attık. Tok tek attık. Tok tok. Arkadaşlar işlemiyor adamlara ya. Şimdi işliyor. Of of paracıklara bak. Of. Hayır, on bir. yedi yazıp duruyor ya. Hayır. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Ya kardeşim ben onu nasıl yememi düşünüyorsun? Evet. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Benim elli like istiyoruz arkadaşlar bu videoda. Abone de istiyoruz. Arkadaşlar elli tane daha abone gelsin. Yans çok güzel. Aa, patlattık. Oo. Arkadaşlar lazer değer değmez oluyor ya. Çok güzel. Arkadaşlar efsane. Uf. Aha on beş. Arkadaşlar aramızdan bayağı kişi ayrıldı. Arkadaşlar şu an bayağıyız. Hayır. Bayağı ilerledik. Hayır, bir kişiyiz. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.